Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nestaîn. Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. Bir de isimle beraber kullanılan sekiz harflerin olup olmadığını kontrol edeceğiz. Beraber uygulayacağız. Şimdi süremize geçelim. Estağfirullah. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fili. Buradaki aradığımız şey neydi? Elif el takısı, tenvin ve sekiz harften birisiydi. Burada bir ashabi derken ashabi kelimesi isimdir. Çünkü isimle beraber kullanılan sekiz harften ba'dan sonra gelmiştir. İkincisi el fiili kelimesi isimdir. Çünkü ismin temel özelliklerinden kendisinde el takısı bulunmaktadır. El takısı olan kelimenin sonunda tenvin bulunmaz. Bir de el takısında neye dikkat ediyoruz? El, el takısının lamında hani cezim var mı? Burada var. Bu şunu gösteriyor. El takısının lamı okunuyor ama başındaki hemze elif okunmuyor. Bir ashabil derken oradaki elif yazılır ancak okunmaz. Elem yec'al keydehum fi tadlilin. İkinci ayetimizde tadlilin kelimesi isimdir. İsmin temel özelliğinden sonunda tenvini bulunduruyor. Sonunda tenvin olan ismin başında el takısı olmaz demiştik. Burada da yok. Bir de ikinci özellik, bu ikisi bir arada kullanılabiliyor. İsimle beraber kullanılan fiilden sonra gelmesidir. Ve ersele aleyhim dayran ebabile. Burada iki tane kelimemiz isimdir. Aleyhim ve dayran kelimesi. Him isimle beraber kullanılan aladan sonra gelmiştir. Bu şekilde yazılıyor. Bundan dolayı him isimdir. Dayran kelimesi ise ismin temel özelliğinden sonunda tenvin bulunduruyor. Tenvin, sonunda tenvin olan kelimenin başında el takısı olmaz dedik. Bunda da yok. Termihim mihcaratin min siccilin. Burada ismin özelliklerinden iki kelimeyi görüyoruz. Hicaretin ve siccilin kelimesi. Hicaretin isimdir. Önce kendisinin sonunda tenvin bulunmasından dolayı ve başında da el takısı olmuyor. Bu isimle beraber kullanılan sekiz harften ba'dan sonra da gelmiştir. Bu, bu iki özellik, yani hem isimle beraber kullanılan ba'dan sonra gelmek veya da herhangi bir harften sonra gelmek hem de tenvin olmak beraber kullanılabiliyor. Bu iki özellik bir aradadır. Min siccilin kelimesinde de aynı. Siccilin kelimesi ismin temel özelliğinden sonunda tenvin bulundurması ve isimle beraber kullanılan minden sonra gelmesi ismi olduğunun işaretlerindendir. Fecealehum ka'asfin me'kulin.
Burada iki kelimemiz var. Asfin, mekulin kelimesi. Asfin kelimesi isimdir. Çünkü ismin temel özelliğinden sonunda tenvini bulunduruyor ve başında del takısı yok. Yani sonunda tenvin olan kelimenin başında el takısı olmaz. Kuralına uygun. Bir de isimle beraber kullanılan kaftan sonra gelmiştir. Mekulin kelimesi ise isimdir. Sonunda ismin özelliklerinden tenvini bulundurduğundan dolayı. Umarım bize ayrılan, ayırdığınız zamana değmiştir. Bize ilim yolculuğunuzda sizinle beraber olmamızı istiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olun. Beğenerek ve yorum yaparak da derslerimizi geliştirmemize ve derslerin yayılmasına katkı verirseniz çok memnun oluruz. Kur'an-ı Kerim'den mutlaka aynı sureleri açın. Kurşun kalemle uygulama yaparak öğrendiklerinizin yüzde doksan kalıcı olmasına katkı sağlayın. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsunuz, tüm sevdiklerinizle beraber sıhhatte ve afiyette olmanızı arzusuyla bi emanillah ilel liqa.